Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Pendik Kent Konseyi, Pendik Belediyesi ile birlikte düzenlemiş olduğumuz Neval Konuk Hocamızın hazırladığı Lezzet Hafızası programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve afiyet olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Pendik ilçemizde ilk defa yerel lezzetlerin yer aldığı bu önemli etkinlik yapılıyor. Bu etkinliğin yapılmasında katkıları olan tüm hanımlara, anne, anneanne tariflerini yapan bu değerli hanımlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Arkada büyük bir emek ve hizmet var. Çeşitli sağlık sebepleri nedeniyle katılamayan arkadaşlarımız oldu. Hepsinin ellerine sağlık ve bu tarifleri aktaran, bize çocukluğumuzda yaşatan, ahirete intikal etmiş olan tüm annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz de nurlarda uyusun. Bu önemli etkinlik için herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.
Bugün çok heyecanlı ve lezzetli bir açılışa şahitlik ediyoruz. Bugün çok değişik bir tür programdayız. Çünkü Pendik'te ilk defa bir lezzet şenliği olacak. Pendik'e özgü bir lezzet şenliği olacak. Ben Neval Hocama çok teşekkür ediyorum. Kent Konseyi Başkanı'na teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey'e teşekkür ediyorum. Pendik'te böyle bir başlangıcı ev sahibi yaptığınız için ayrıca heyecanlı olduğumu belirtmek istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Afiyet olsun efendim. Hoşça kalın.
Bir panel var. Özel bir panel. Sağ olsun Neval hocamız zaten bize Pendik'te bu konuda mihmandarlık yapıyor. Aslında çok da bilinmeyen enteresan bir akşamda sizlerle beraberiz. Evet, ilk defa yapıldığımız hocam söylüyor. Evet, biz de ilk defa şahit oluyoruz. Ama önce tadacağız değil mi hocam? Yani sıkıntı olmaz. Panelden önce biz tadalım onları. Tabii Pendik'teki Pendik kuruluşunda özellikle manav ve Balkan coğrafyasından gelen birçok vatandaşımız Pendik'in yerlisini oluşturan toplumlardan. Tabii onlar Pendik'e gelince kendi kültürleriyle, gelenekleriyle beraber gelmiş oldular. Ve bugün de onların bir örneği olarak lezzet tadacağız hep beraber inşallah. Ben tekrar bu emek üreten hanımlarımıza teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hocama da çok teşekkür ediyoruz. Kent konseyimiz buna önderlik etmiş oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Afiyet olsun. İyi paneller diliyoruz.
Evet, aslında konuşmadan ziyade herkes sanıyorum bir an önce bu lezzetlerin de tadına bakmak istiyor. Burada kültürümüzün, Pendik kültürümüzün çok önemli bir parçası. Süleyman abi bana kopya verecektin. Manav, Boşnak, Yanya ve Drama mutfağından örnekler var. Bütün emeği geçenleri tebrik ediyoruz. Başta Kent Konseyimize ve Neval Konuk hocamıza bu güzel organizasyon için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Belediyemize ev sahipliği ve katkılarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Buraya teşrif eden hanımefendileri, beyefendileri, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, yöneticileri, Sayın Başkan Yardımcımız, PESİAD yönetimi burada. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Ben de bir an önce tadına bakmak istiyorum. İnşallah bu şeyleri arttırarak devam edelim. Mesela Antalya mutfağını da Antalyalı olarak bir gün getir. Başkan siz Kastamonu mutfağını. Olur mu? Tamam. O sözü de aldık. Teşekkür ediyoruz. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Taşsın, dökülmesin, artsın, eksilmesin. Bu sofranın sahipleri yokluk, kıtlık görmesin Allah'ım. Yiyenlere helal, yedirenlere hayır hasenat olması için, ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Bu ilk defa Pendik'te yapılan etkinliği hep beraber gerçekleştirdik. Gerçekten tüm hanımlara ben kuvvetli bir alkış istiyorum.